Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde yine Ottoman.
Arkadaşlar şöyle bir hafif bir video.
Bakın burası. Öyle selamla öyle kuru kuru olmaz. Geleceksin ondan sonra Mustafa Bey. Talha öyle kuru kuru olmaz o iş. Evet, bütün manyakları peşime taktığıma dair
Yemek veren manyaklar da burada.
rivayetler var. Aslında ben kimseyi peşime takmıyorum. Onlar beni yoldan çıkarıyor. Ben aslında kuzu kuzu evimde yatıyordum, oturuyordum. Evet. Burası Yasin de aşağıda bu arada. Yasin beni de çek diyor. Serkan'ı zaten söylemiyorum. Burası Erciyes zirve. Hemen şu arka taraf. Burası da sağ sakallık. Böyle Kayseri'den baktığın zaman dağın böyle bir çanağı gözükür ya. Aha tam da o yerdeyiz işte. Tutku, macera, adrenalin işte bu pistlerde. Hadi bakayım Serkan. Hadi soldan bir dene bakayım hadi. Hadi reis.
Arkadaşlar.
Hop dedik Ayhan.
Benim şu tarafa geçmem lazım. Kesinlikle oradan gitmeliyim. Nereden? Nereye doğru? Oradan gitmeliyim. Hayır hayır hayır.
Taşın üstündeymişim lan.
Aman abi aman. Botları takalım mı?
Dur bir deneyelim mi önce bir.
Hala kaya var.
Hala kaya var, aynen öyle.
Sevgili Anlı.
Dur, hala kaya var, dur.
Hala kaya.
Çile bülbülüm, çile, çile. Evet, anlatmaya gerek yok. Akıyor, akıyor. Ekip akıyor. Ekibi arkamdan akıtıyorum. O zaman haydi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Akıyor. Akıyor. Sular seller gibi. Seller sular gibi akıyor. O yüzden şurada, evet, altta bir taş. Altta bir taş. Hop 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 hop. Komple taş. Komple taş. Orada daha kötü de tehlikeli ya. Öyle de tehlikeli. Kim? Ha.
Bağlayalım mı bordu?
Oh. Vallahi altını yap. Şuradan gelmeniz lazım. Şuradan.
He orası reis. Nasıl?
Burada kalıyorlar ama.
Nasıl salıyorlar? Geldik gel. Geldik gelmeye de ekibi hala getirip getirme konusunda endişelerim var ya. Endişelerim var. Şura çok sıkıntılı.
Abi.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş deli olan. Serkan arkana buz sahneleri.
Ben çok hızlı iniyorsun ya. Yukarıdan da bağladın biraz yavaş.
Serkan sağa geç. Serkan sağa geç.
Bak yavaş aynen.
Yavaş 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 yavaş, güzel.
Yavaş dur dur yavaş in.
Güzel güzel. Harikasın, gel gel. Gel bakalım Muharrem.
Abi senin isim ne?
Senin isim neydi abi? Geliyorlar.
O duymuyor ya.
Bir bir geliyorlar. Bir bir. Murat Anlı'nın.
Murat Anlı aşkına.
Murat Anlı aşkına diyor üstelik.
Abi.
Nasıl bir Murat Anlı aşkıysa arkadaş ya.
Bak hele. Bak.
Nasıl bir Murat Anlı aşkıysa ya. <laughs> Adam aşık eden adam. Murat Anlı.
Dindi ya yukarıdan bağladı.
Çile bülbül. Demek ki pro. Pro. Deli olan. İsmi bir de.
Gel. Bülent.
Ha Bülent. Bülent. Haydi.
E sen en öndeydin, en arkada kaldın.
Halit. Halit. Oğuz hocam.
Aman dikkat et.
Oğuz hocam. Hiç akıllı adamların işi değil. Benim hanıma sorsanız Murat Anlı'nın peşine takılmayın der. Ama bunlar ısrarla takılıyorlar arkadaş. Ben anlamıyorum ki. <laughs>
Yasin yol aç bize ya.
Yasin yol aç, bir de Erkan yol aç vardı.
Sağdan bile inen var.
Allah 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 Allah. Hangi sağdan kim iniyor?
Sağdan biri geldi.
Yok artık. O nasıl becerdi onu ya? Ziya abi gelmesin, tamam sıkıntı yok.
Abi gelmedi. Gelmedi abi.
Tamam sıkıntı yok. O zaten onun gelmemesine sevindim abi. Ben o adama şey yapamam ya. Haydi ekip.
Kimin fikriydi ya?
He?
Kimin aklına uydu?
Ya kim dedi bana? Biri he?
Kimin fikri mi?
He sen iniyordun ya dedik. O çok hoşuna gitmiş biliyor musun? Hocam bir daha söyle.
Allah'ım bizi sağ salim buradan indirtir.
Amin. Amin. Hadi bakalım.
Hadi önden.
Oğuz hocam, Hüseyin, Halit. Türkiye'nin en güzeli, en dikeri, en uçurumu. Otto şeyden Hitit'ten baktığınız zaman ulan bu manyaklık, buradan biz nasıl inmişiz dediğimiz, aha o yerdeyiz. Uçurumun kenarına getirdin ömrümü arabaya.
Murat Anlı'nın efsane arkadaşlar.
Ya Hüseyin, Hüseyin gidiyor, Hüseyin, Hüseyin kaçıl, çekil alttan.
Hüseyin malı sapladı şimdi sayın seyirciler. Ve uçurum, işte manzara, işte tutku bundan sonra başlıyor. Allah izin verirse. Haydi o zaman. Haydi gel benimle ol. Oturup yıldızlardan bakalım gökteki resmimize. Oradaki sevgililer uzanıp birer birer. Woo! Allah Allah! Tutku. Oo, vurdu! Vurdu! O anları kaydettim. Bize bir şey olmaz diyor. Ama şu dikliğe bakar mısınız? Şu dikliğe bakar mısınız? Allah Allah! Woo! Bu nasıl sevmek? Bu nasıl gülmek? Bu nasıl sevmek? Bu nasıl diklik? Şöyle yapacağız. Onlar orada kaldı muhtemelen. Beni takip edin. Evet, Burdur yamaca. Yamaca Burdur. Uçurumun kenarına getirdin ömrümü, harabeye çevirdin garip gönlümü. Allah Allah! Woo! İşte bu. İşte macera. İşte tutku. İşte o Erciyes'in o ikinci zirvesi var ya. O çanak. İşte böyle. İşte Yasin. İşte Serkan. İşte Murat Anlı. Ama ah! Heh. Sürttük gene ya. Gene sürttük ya. Oh. Yanlış gidiyorlar.
Tamam olursa alırız. Tamam, görüşürüz abi.
Yanlış gittiler. Onlar anlamaz halden. Woo! Uçurumun kenarına getirdin ömrümü. Serkan! Geldiğimiz yere bakar mısınız ya?
Hiç akıl işi mi? Hiç akıl işi mi? Allah Allah! Sis bile var yani. Sis bile var. Ekibi şurada bir Serkan ekibi şurada bir toplayalım. Malın arkasını çeviremiyorum ha. Oğuz hocam bekle Oğuz hocam. Evet. Halit yürüyordu böyle. Daha niceleri yukarıdan böyle gelirken Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Murat Anlı'nın peşine takılanlar yanılmadılar. Bu kez de yanılmadılar. Şu saate kadar besmelemizle, Allah'ın izniyle geldik. Halit geldi. Bir daha söylesene ya ismini.
Bülent.
Hah Bülent. Hadi Yasin. Hadi Hüseyin. Serkan. Manzarasına bak deli olanın. Allah Allah.
Muhteşem bir manzara ya.
Ağzına tüküreyim. Bu ne böyle dedi. Bence tükürme.
Ya şu manzaranın güzelliğine bak abi.
Şükret. Şükret. Allah'ım verdiğin nimetler de. Verdiğin nimetler.
Şükürler olsun.
Bence de şükürler olsun ya. Şu güzelliğe bakar mısın? Şu güzelliğe bir bak Allah aşkına. Bak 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 bak. Bak bak.
Abi oradan bir selfie alsana.
Oo maşallah. Maşallah. Serkan hazırdı. Ekip fotoğraf çekindi. Serkan önden. Ekip hızlıca. Serkan. Serkan malı benim malın üstüne kaldırdı. Serkan bir anda sağa doğru gider mi? Kayıya dayayacak mı yoksa? Çok bilmiyorum. Daha arıyor bir anda ekranda. Daha deli olan.
Kim gidiyor? Kimi takip ediyoruz?
Hadi biz başlıyoruz. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde artık malı başlaya salma vakti geldi. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde. Buralar çok daha. Haydi ekip. Allah Allah. Woo! Hadi reis. Woo! Ah! Oh. Ay arkadaş ya. Yine. Yok yok iyiyim. İyiyim. Yok yok iyi. Haydi bakalım.
Hadi abi gel gel, sen kaldın.
Haydi. Haydi. Woo! Allah Allah. Durma durma Yasin. Hadi reis. Burada durmamaları gerektiğini tabii ki de söylemedik. Ah. Hadi deli olan. Woo!
Ver buradan seni.
Ah. Bence de gider.
Ver abi seni çekeyim. Ver ver bana ver.
Yok, ha? Hadi.
Yan mı çekeyim?
Kayıt düğmesi yukarıda kalacak.
Aynen. Evet. Murat Deresi'ndeyiz. Murat Anlı'yla beraber. Ekip şahane bugün. Devam. Herkes mi video çekiyor ya?
Abi ne yapalım, ilk defa geliyoruz ya.
Abi müthişti ya. Şurada çok kötü düştüm ama.
Evet. Evet, ekip tökezliyor. Gelebilecekler mi acaba? Haydi ekip.
Murat Anlı!
Murat abi, alıp devam edebilirsin.
Tamam reis. Teşekkür. Aynen öyle. Az kaldı arkadaşlar. Aksiyonu ben devraldım kamerayı. Yasin'e teşekkür ediyoruz. Güzeldi. O tutku, o macera işte böyle devam ediyor. Hadi bakalım. Hadi.
Murat çıldırt bizi.
O zaman çıldırt bizi diyorlar. Hadi reis. Çıldıracaksınız. Tam doğru adrestesiniz. Kafayı yediyseniz tam doğru adrestesiniz. O yüzden tutkunun adresinde, çılgınlığın başkenti Erciyes Kayak Merkezi'nde o tutkulu anlar işte böyle devam ediyor dostlar. Oh! Çok yoruldum ama ya. Bacak bitti sana size söyleyeyim. Woo!
Bazı yerler gömülüyor. Ah. Ah. Haydi ekip. Oh, geldiğimiz yere bak ya.
Var mı arkada kalan abi?
Yok yok. Ta Ottoman Tepe'den, şu çanaktan, buradan buraya geldik. Hadi devam edelim. O zaman şu aradan kıyıdan, köşeden, bacadan kaç da gel diyor ya. Allah Allah! Lan bu ne lan, bu ne lan? Bu doktor bu ne? Bunu insan yiyecek ya. Ah! Huu! Ben çok daha bugün güzel bekliyordum biliyor musun? Buralar çok güzel olur, buz olmaz demiştim ama maalesef öyle değilmiş.
Murat Anlı bu kar değil değil mi?
Değil abi, aynı şeyi
Bu kar değil değil mi?
şimdi ben söylüyordum.
Ha. Oo, gelen oturuyor.
Oh, oh. Gelen oturuyor.
Aga ben 3,5 saat Ankara'ya döneceğim.
<laughs> Oh.
Ne yaptın bize böyle?
Daha dur. Yeni başlıyoruz. <laughs>
Devam mı?
Şu iki kayanın arasından gidin yeter. Yavaş yavaş.
Çok sakat ya.
Bekle. Bekleyin. Bekle.
Aynen patı patı. Ekip düşüyor, dökülüyor.
Haydi. Allah Allah.
Şuna bak ya, askerlik hatırası gibi.
Sen öyle kal ya.
Aynen öyle.
Manyaklar!
Fotoğraf zamanı.
Herhalde şu yönümünü dağıtacağım yani.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İçine sok, içine. Heh.
Kameraman takla.
Aynen öyle. <laughs>
Hadi bismillah.
Valla 360'ın var mı?
360'ım var ama kaydım az.
He, olmadı.
Kaydım az.
Girmiş.
Hadi ekip devam.
Haydi. Hadi reis.
Murat abi biraz sert buralar.
Biliyorum. 2 saattir test ediyorum çünkü. Oh. Biraz sert dedi. Biraz hard dedi. Biraz zor dedi. Maalesef öyle ama. Yine de haydi. O bizi, biz onu idare edip gidiyoruz. Birbirimizi diyor ya şair.
Soldan da çıkar, sağdan da çarpar.
Tamam. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Uzun zamandır, vay be, geçen seneydi tabii. Bu rotayı yapmıyorum ha. Bu rotayı yapmıyorum. Hadi Serkan. Hop hop. Aradan hop hop sıp sıp. Haydi.